Hadi hocam ne olur gelin, arkadaşlar size ne gösterecekler ne olur.
Ay vallahi beni de baştan çıkarttınız bu yaştan sonra. Ay nereye gidiyoruz kızlar? Ay, ay bayıldım.
Hadi, nasıl?
Aa, ay gözlerime inanamıyorum.
Hocam nasıl? Beğendiniz mi hocam?
Aa, ah, hem de nasıl?
Bakın ne kadar güzel değil mi? Beğendiniz mi hocam, beğendiniz mi?
Aa, ay, ay ne, ay, ay olacak şey değil.
Mayomu nasıl buluyorsunuz? Çok güzel değil mi hocam? Ya benimkisi hocam?
Ay seninkine laf bulamıyorum. Ay bu ne be?
Nasıl?
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay, ay ben gidiyorum galiba.
Ne oldu hocam?
Ay pırışki mırışki gittim ki.
Hocam!
Hüsniye Hanım!
Erkek milleti. Ne.
Özel olarak yaptım hocam, ıhlamur. Bol limon sıktım.
Ay eksik olma, eline sağlık canım.
Soğutmadan için, ben hazırlanıyorum.
Olur. Of be. Ay hoş geldiniz kızlar. Ay sahi mi? Ay ben şimdi bakarım size. Ay, ay senin bacıcığın mı?
Şu bacak kaslarımı kontrol eder.
Ay bacıcı. Ay.
Hocam hocam bir dakika, sırtta ellerim kaslatı, baksanıza çok fena.
Ay. Ay bakacağım. Ay orana da bakacağım. Ay bana kim bakacak?
Hocam
<laughs> Ay ah canım. Ah zavallı. Ay senin kolcuğun senin.
Hocam.
Ay büyüdüm vallahi.
Hoca hasta kızlar, hadi bakalım yallah!
Ay vallahi bir siz eksiktiniz ha. Ayol karılar hamamına döndü burası. Ay senin sırtını. Ay senin. Ay benim göğsümü. Ay senin sırtını. Ay canım benim. Ay ne güzel. Ay anamın canımı.
Bir masaj yapın hemen.
Ay yapacağım.
Hocam üstümdekileri çıkarsam daha iyi olmaz mı?
Ay sakın ha. Ay sakın.
Siz çıkacak mısınız, çıkmayacak mısınız?
Aa! Ay senin böbreğini. Ay senin yeter sırayla kızlar.
Hocam hocam şurada bir şey var, nedir bu?
Ay nefis bir şey o.
Hocam biraz hocam baksanıza, nedir acaba? Çok acıyor.
Ay vallahi ben yapmadım.
Antibiyotik sürsek mi acaba?
Ay, ay sürelim.
Hadi
Hadi sürelim. Ay hep beraber sürelim. Hadi nerene süreceğiz? Ay kolcuğuna.
Buraya buraya süreceğim.
Hadi kız kolcuğu. Ay vallahi hadi kızlar dışarı. Hadi bakayım hadi. Aa yetti be. Ay vallahi bayılacağım şimdi. Hadi kızım. Hadi kalk kalk kalk. Ay ay. Allah'ım ne oluyor bana ay. Ay gebereceğim ha. Ay ay bayılacağım. Hadi çıkın kızlar, fenalık geldi üstüme. Aa yetti be. Hadi sen de. Ay cadaloza bak. Hadi kız. Cadaloz. Aa, of be.
Çok yüz veriyorsunuz bunlara hocam.
Şey benimkisi abi. Ay yani abla şefkati.
Ah, bunun çarşafı yok. Ben yatamam.
Ay bunun var, sen burada yat.
Ama size yazık hocam. Beraber yatalım mı, ne dersiniz? Ne oldu hocam? Helal, helal.
Ay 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 geçti gayri.
Geçti. Bir şey rica etsem görmezlikten gelir misiniz?
Ay daha mı soyunacaksın?
Hayır canım. Sigara içeceğim.
İç.
Siz de bir tane içseniz bir kere olsun ha?
Ay içeyim bari.
Sizin kadar tatlı, şeker hoca olamaz dünyada.
Senin kadar da tatlı, güzel, şeker kız olamaz.
Sağ olun. Beni sevdiğinizi biliyorum.
Deliler gibi.
Heh?
En iyi oyuncumsun. Nişanlanıyorsun galiba. Yoksa bir terslik mi oldu? Darıldınız marıldınız mı yoksa?
Hayır ama korkuyorum.
Korkuyor musun, neden?
Korkuyorum. Çok, çok tutarsız hareketleri var. Bazen çok sert davranıyor bana. Adeta vahşice.
Kıskanıyor mu yoksa? Yani seni acaba başka kız... Anlat bana, ben senin yakının sayılırım.
Çoktandır nişanlı sayılırdık. Hep benden başka bir kızla ilişkisi olmadığına yemin ederdi. İnanmıştım abla. Son defa geçenlerde Boğaz sırtlarında bir çay bahçesine gitmiştik. Arabada oturuyorduk. Birkaç genç geldi. Nihat'la beraber resim çektirmek istiyorlardı. Bir dakika bekle dedi bana, çıktı arabadan. Canım sigara içmek istiyordu. Çantamı açtım. Paketim boştu. Arabanın torpido gözünde hep sigara saklardı Nihat. Belki orada bulurum dedim. Elimi soktum abla ve sütyen çıktı içeriden. Sonra resimler, sokak kadınlarıyla çekilmiş resimler. O an içimde bir şeyler koptu. Sonra çok utandım.
Utandın mı? Neden?
Belki inanmazsınız. Hüsnü, yani kardeşiniz, hep ispatlamaya çalışırdı. Nihat'ın beni adi kadınlarla aldattığını. Her zaman terslerdim onu. Son defasında hakaret etmiştim.
Ziyan yok. O seni gene çok sever kızım.
Hüsnü'yü ilk gördüğüm yerde boynuna sarılıp öpeceğim onu. Ne yapayım dersiniz hocam?
Rezil olmasını bekle kızım.
Aa, kim rezil edecekmiş onu?
Allah'ın izniyle biri bulunur elbet.
Ne? Alo. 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 Abicim o, abicim o. Neredesin lan? Pirinçki mirinçki neredesin ki? Yarınki maç ki unuttunuz gibi ki.
Aloçki maloçki, pirinçki mirinçki. Şikeci Rıfatski, Yarınski matski ordemski, konuşmalanski. Puh!
Alo, alo, Kapatovski, yarın tam zamanda maçtayım dedi abicim, kapattı. Evet. Tutun beni, tutmayın, tutmayın beni! Sen zaten benim başıma! Ulan geberteceğim seni be! Geberteceğim ulan! Dur ulan! Tutmayın beni!
Nerede? O herif nerede?
Ne nerede?
Ha, herif nerede herif? Ay.
Aa, niye üstünüzü değiştirdiniz?
Ha, değiştirmiş miyim? Ha.
Aman hocam, nereden çıktı bu kıyafet?
Aman çekilin üstümden hadi! Başımdan çekilin, defolun bakayım! Hadi! Aa, dışarı! Hadi bakayım! Kim içti bu sigaraları ha? Kim? Kim?
Aa, dün gece sizinle beraber içmedik mi?
Aa, ben mi içmişim ayol? Aa!
Hocam vallahi siz çok hastasınız. Gene ıhlamur getireyim mi?
Nefret ederim ıhlamurdan!
Aa, ama dün gece tatlı tatlı içtin.
İçtim be! Ay vallahi şimdi çıldıracağım be!
Gidin uyuyun siz hocam. Size bir şey söyleyeyim mi? Dün gece bana o kadar iyi davrandınız ki gözlerim yaşardı. Siz bir meleksiniz.
Hocam mayom nasıl? Benimkini nasıl buldunuz hocam? Benimki daha güzel değil mi hocam?
Aa, aa! Ne oluyor ayol? Ihlamurlar, modeller, kocasızlık sizin başınıza vurmuş anlaşılan.
Aa, ama hocam havalar çok sıcak, biraz istelim.
Hadi bakayım hadi! Hadi defolun başımdan! Çıkın, çıkın! Çıldırtmayın beni, haydi!